Team match, let's go.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Anka. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de, evet, hang ambardı değil mi? Gel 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 gel. Aynı düşmanla sıkmayalım canım.
First point for the red team.
Bak. Aferin, niye halt yedim bak.
Reloading.
Onu şuradan gelecek.
Cover me.
Oğlum. Onun yolu.
Dead. Target down.
Evet. Ulan ben bu işi biliyorum ha.
No mercy. Reloading.
Vallahi bu işi biliyorum bak.
Clear.
Ya git ya. Pipi biz onu öldüm abi ya. Ya ne güzel. Arkadaşlar bir önceki videoya vermiş olduğunuz tepkiler için inanılmaz mutluyum. İzlenmelerim o kadar yüksek ki. Ananı satayım çüş.
Target down.
Headshot. Evet, az sonra bitiyoruz. Evet.
Expired.
İyi, M dörde dönmek biraz keyifli olabilir. Takımı taşıyorum şu an var ya. altı tane killim var ulan. Bak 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 orada. Gel lan buraya. Geri zeka. Ya tamam, silahın çok hızlı. Win doksan dörde öldü. Bak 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 yavşağa bak. O kadar biz senin canını azalttık. Sen git Win doksan dörde tek at. Benim bu genç yaşımda. Benim bu genç yaşımda bu bana.
Target down.
Reva mı ulan bu bana?
Cover me.
Ne yapıyorsun sen?
Clear.
Utanmıyor musun lan sen? Admin on. Lan satayım. Oo, oo, oo. Adamın şeyleri önüme geldi o kadar yani. O kadar korktum anne. sekiz, on, on kili kim aldı acaba? Çok merak ediyorum bak. Lan lavuk.
The blue team is in the lead.
Hadi desteğe geliyorum hadi.
Killing spree for the blue team.
Ben burada yanlış yaptım. Scarlet ile dalmak ne ulan? M dördüm olacak var ya. Üf, o ne biçim silah o var ya. M dört diyorum, başka hiçbir şey demiyorum.
Dead.
Allah be.
Reloading.
De bak bak. Sen de göreceğiz lan.
No mercy. Cover me.
Oradan da sen ye. Hop. Şöyle kayalım. Ondan zaten beş saniye geçmemiş adama. Ya hasarımız kaç lan? Kaç hasar verdik? Adam tüm şarjörü üstümüze boşalttı zaten. Yani bence. Bu devirde ne olursan ol.
Oğlum ya bir adam böyle tüm takımı dağıtır ya. Bir herhalde on altı kilo aldı. Oha. Sen on altı kilo alıyor.
Reloading.
Ya bizim takımdan da hiç sevmiyorum böyle. Ya nasıl satayım, korusanız da lan.
Killing spree for the red team! The red team is unstoppable!
Yalnız Red Team de kötü değil ha. Gel lan buradan.
Clear.
Ah, biz ancak fırsatçıyız. Tam kepçe oradan gelecek. Bak bak bak.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Oğlum ben biliyorum nereden geleceklerini. Hop şuraya çık bakayım. Onunu satayım çüş. Senin gibi oyuncunun da var ya. Zaten mükemmel oynuyorsunuz oğlum. Mükosunuz siz, aferin. Aferin, böyle oynamaya devam. Ya sen ne pis oynuyorsun ya.
Cover me. Blue team victory.
Eh, anan gibi. Durun arkadaşlar, diğerlerde elde görüşürüz. Hatta bir skora da bakalım. on üç, on iki, on üç. K D'mize bakalım. İkinci sıradayız.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüm yavrum seni. Onu satayım. Kar doksan sekiz miydi o? Ama biz kara da ölecek kadar hani.
The blue team has scored for the first time!
Onu satayım. Yaklaşma. Ya niye öldürüyorsun arkadaş? Şurada fıstık gibi bak. Fıstık gibi diyorum bak. Çıkma lan. Kafana sokarım seni.
Cover me.
Çıktın ka- Bak geliyor geliyor geliyor. Oğlum ayıp lan. La bir kilim var lan. Artık ye de öl anasını satayım ya. Ya ne kadar uzattınız oğlum. Kız bacım.
Kill. Reloading.
Anasını satayım, herkes burada.
Enemy down.
Ya git. Lan şş. Tabi silahınız mükemmel. Abi kusura bakmayın abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Pohoyu. Ya bak. Bir tane oyuncu yere yatar ve herkesi öldürür. Adalet mi la bu? Öl anasını satayım, öl öl.
No mercy. Cover me.
Allah'tan reva mı la bu bize? Arkalandın. Kilimi çaldılar. Kilimi çaldılar. Bak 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 hemen. Hop. Selamun aleyküm Muko. Ay silah bende var. Ben niye bu kadar kolsuzum acaba? A V M sesi. Kaç oğlum? A V M sesi. Bak üç numaralı oyuncu düştüğünü gösteriyor.
The blue team is in the lead.
Ya yok yok. Headshot da vurmadın yok. Bu iş Zula'ya, Zula'ya döndü artık bu.
Dead.
Hah oh beleşten.
Reloading.
Arkadaşlar Zula'da da böyleydi. Sen bir siktir git.
Clear.
Oğlum. Sen bir insan aşağı.
Dead.
Ha şöyle. Öldürün onu. Ben de sizi öldüreyim hadi. Arkalar pezevenk ya arkalar. Şu genç yaşımda arkalanacak ben neyi hak ettim Allah'ım. Çıksana oğlum çıksana. Kafadan uf sen ne prosun be. Yalnız benim yedi kilim var da ben oyunda en kötü oynayan şu an benim. Keşke karşı takımda olsaymışım.
Enemy down.
Çık lan.
Reloading.
Aptal neredeydin? Sapık. Ya sıktığım adamı öldürüyorsunuz ama. Oo Bixili arkadaş nasılsın?
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
beş kilo alayım çıkacağım vallahi lütfen. Hadi bari dört olsun.
Nice shot. Cover me.
Onu satayım.
Expired. Reloading.
Böyle yersin işte.
Cover me.
Son kilo alsaydık bari. Son kill de bizde.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar bir elde oynayasım geldi benim yani. on üç leş var. Bizim sekiz miydi? on bir fena değilmiş ha. Son anda.
Let's go.
Evet arkadaşlar üçüncü oyunumuza daha geçtik. İki eldir kazanıyoruz. Çok güzel değil mi? Üçüncüsünde ölürsem bak eşek gibi böyle zıplaya zıplaya tavşan gibi ilerlersem tabii ki de bak şöyle tut yavrum.
First point for the red team.
Ananı satayım. Çık bakayım. Çık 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 çık. Ellerimle büyüttüm. K D'miz sıfır. Çünkü ne adam öldürdük ne de bir halt yedik. O yüzden Ne biçim bir şey lan? Scope'tayken şey mi yapılır? Dur dur bekle. Senin de ağzını yiyeceğim. Açma lan. Önüme çıkacak hadi. Çık çık çık. İntikam. Ya ananı satayım. Prosun ya. Üf. Al. Sen de bunu tut. Hadi düz gitme, siktir git. Benim bombamı kimse tutmaz da. Dikiz ateşi güzel kullandı. Yalnız var ya, tebrik ediyorum. Hop. Otur bakayım. Bak taktik şu. Na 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 na. Na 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 na. Ben orada değilim, ben buradayım. Yavrum. Na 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 na. Oha. Aynı taktik bir daha. Na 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 na. Kapışılmaz onunla. Na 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 na. Na na. Ananı öyle yer. Öhe. Seni seviyor. on beşin beşi benim. Dur bak oradan geliyor. Sen gel bakayım. Na, na, na. Çok se çok güzelmiş lan, ben sevdim bunu yalnız. Tuttum ben bunu. Vay kuzum sen neredesin? Sen orada mısın? İnşallah öldürdü beni. Canlı sevdim. Dur geleceğim bak, geleceğim. Vallahi geleceğim ya. Ya headshot'a ölsene oğlum. Ayıp ediyorsun. Ya oğlum ikidir vallahi headshot'a ölmen lazım senin. Ona kimse kurtulamıyor. Ama gel anasını satayım bunları anlat. Sanki burada adam var gibime geldi ama.
The blue team is in the lead.
Ay sen niye korkuyorsun? Çok kindarım. Sizin var ya ağzınıza tükürüm. Öyle. Aferin, arkada arkalayacaksın. Böyle öğrettiğimiz gibi. Bak bak hop. Ya Scarlet'e mi öleyim? Bomba patlamış. Ona mı şey yapayım yoksa? Ha, tut lan. İnşallah biri vardır da oturur ona. Hadi. Sollu geliyorlar. Ay merhaba.
Killing spree for the blue team!
Arkalandınız. Kilimi çaldı köpek, köpek. Na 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 na. Pardon. Ben böyle istemiyordum. Ben golsuzum ama. Şarjörümün sonunu onu harcayınca öyle oldu bak. Bak şimdi şunu şöyle alıyorsun. Hop.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. sekiz. sekiz kez adam öldürmüşüz. yirmi altı, tamam. Bu eli almam lazım. Oha, M iki yüz kırk dokuz. Anasını satayım, git ya. Ya git ya. Ya böyle var ya, bir kur-, kurşunu öldürdün ya beni. Aferin. Aferin, sen var ya süpersin oğlum.
Killing spree for the red team!
Ağzına sıçtınız böyle oyunun var ya. Ya yok yok vallahi yok. İstemiyorum artık, oynamayacağım. G T A beş ne güzeldi. Hop. Ama oradan gitme. Arkalandınız.
Enemy down!
Motherfucker.
Cover me!
Ananı ananı. Ya ama ayıp lan. dokuz. üç dört tane daha alsam güzel yani. Şöyle kayacağım. Ondan sonra da burada böyle kayacağım. Olay yerine sağ sol. Tabii.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şöyle atalım içeri. Ne bakıyorsun oğlum dayı dayı?
Be careful! You're losing the game.
Ya git git. Bunu hiç sevmiyorum işte.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Böyle oldu mu hiç sevmiyorum.
Target down! Reloading!
Ananı yerler öyle. Aa, M iki yüz kırk. Yavşaksın tamam mı? Ben orada ne güzel düşmanla. Ya sen zaten hiç hiç bana ölme, sen öldür.
Killing spree for the red team!
Oha ananı satayım ya, öldük ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmazsanız çok sevinirim. İyi günler.